Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. otuz Eylül ile on Ekim tarihleri arasında Oğlak, Kova, Balık burçları dikkat. Bak öyle bir dua öğreteceğim ki size. Bu üç burç özellikle bunlar ama bu on gün otuz Eylül on Ekim e, Oğlak, Kova ve Balık burçları için çok önemli. Diğer burçlar da okuyabilir ama yani bu duayla hayatın değişebilir. Hocam keşke bunu ben yirmi yaşında öğrenseymişim diyeceğiniz bir dua. Ben bu kime öğrettiysem bu duayı dedi ki hocam keşke bunu sen bana on beş yaşımda anlatsaymışım be. İş ararken ilk o üniversiteyi bitirdin, liseyi bitirdin, iş arıyorsun. Askerden gelmişsin falan mesela. O yıllarda keşke öğrenseymişim ben bu duayı da hayatımdan çıkaramasaymışım keşke. Hep bunu dedi. Hocam sen bize niye bu duayı daha önce öğretmedin? <laughs> Şimdi öğretiyorum hocam size. Radyoda anlatmıştım bunu, televizyonda anlatmıştım. Bugün de YouTube'dan sizlerle paylaşıyorum. Sizden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara da dua isteyenler, duaya ihtiyacım var diye yazın. Bu yorumu gördüğümüz bütün kardeşlerimize hep beraber, bütün takipçilerimiz dua edelim, tamam mı? Hangimizin duası kabul olur bilemeyiz hocam. Birimizin duası kabul olur. Ha, yırttık işte bu kadar. Allah'ın izniyle. Şimdi üç esma vereceğim size. Esmaül Hüsna'dan. Rabbi Teala'nın mübarek isimlerinden üç tane esma vereceğim. Bol köpüklü. Bir tanesi hocam, bak çok etkili esmalar. Çok nadir ve çok etkili. Ya Basit ya Allah. Ya Basit ya Allah. Ya Basit ya Allah. Rabbimizin Ya Basit esması. Sıkışıklığı açan, ferahlık ve kolaylık veren anlamında. Bir daha söylüyorum. Ya Basit ya Allah. İkinci esma Ya Ganiyyu ya Allah. Ya Ganiyyu ya Allah. Sonsuz zenginliğin, bolluğun kaynağı Allah Celle Celaluhu. Ya Kerim ya Allah. Ya Kerim ya Allah. İhsanı bol olan, beklenmedik lütuflar veren Allah Celle Celaluhu. Şimdi arkadaşlar bu üç esma, Ya Basit, Ya Gani, Ya Kerim, her birini doksan dokuz defa okuyacağız. doksan dokuz defa arkadaşlar. Ve bu uygulamaya geçmeden önce önümüze bir bardak hocam su. Bak otuz Eylül on Ekim mutlaka bu terkibi yapın.
Koydun önüne bir bardak su. Adedince ya Basit, ya Gani, ya Kerim. Sırayla bunları zikret. Ondan sonra mesela ya Basit ya Allah, ya Basit ya Allah, ya Basit ya Allah okudun. Sonra suya hu diyorsun. Ya Gani ya Allah, ya Gani ya Allah, ya Gani ya Allah okudun. Sonra hu. Ya Kerim ya Allah okudun. Hu. Her esmadan sonra suya hu de, en sonunda suyu yavaş yavaş iç. Kurp, kurp, kurp. <laughs> Tamam mı? Ve kalbinden şu niyeti geçir. Allah'ım üzerimdeki tüm darlığı kaldır ya Rabbi. Bana bolluk ve kolaylık nasip et ya Rabbi. Lütfunla yeni kapılarımı sen açıver ya Rabbi. Amin. Sır ne biliyor musun hocam? Bak bu duayı otuz Eylül ile on Ekim arasında okuyun. on gece yapamadım, yedi gece yaptım. Problem yok. Bu tarihi kaçırmayın. Bunu uygulayanlar hem içsel sıkışıklıklarının çözülmeye başladığını görecek. Yani bunu hissedecek yani sana öyle söyleyeyim ben. Çoklarını anlattım. İçim daralıyor hocam. Eve girem, mesela dışarıda çok iyiyim dedi birisi. E, radyoda olmuştu, anlatmıştı. Dışarıda çok iyiyim. Abi eve girince ben mezara girmiş gibi oluyorum diyor. Birisi vardı, çocuk okula gitmek istemiyor. Okul aile bir şey, psikologlar, okulun rehber öğretmeni, pedagog tedavisi, ondan sonra okul müdürüyle görüşüyor, sınıf öğretmeniyle değişiyor. Sınıfını değiştiriyorlar çocuğun. İşte üç A'dan üç B'ye almış falan. Hiç etki sıfır. Çocuk okula giderken sanki böyle affedersin ölüme gidiyormuş gibi, anladın mı? Gitmek istemiyor çocuk okula. Beni boğuyorlar diyormuş. Allah Allah. İlkokul çocuğu bunu, tanıdığımın çocuğu. Abi bitti biliyor musun? Bitti. Ne yaptı? yedi gün okudu işte bu duayı. Bir hafta, on gün. Oku gör ya sen de. Anladın mı? Artı bak bu dualar ya Basit, ya Gani, ya Kerim. Bu esmaya devam ettin ya, o içtiğin su, okuduğun suyu içtin veya çocuğuna içirdin fark etmez. Ee, vücuduna öyle bir enerji verir. O tıkanıklıkları öyle bir açar ki o Allah'ın izniyle bütün bereket yolların, nasip yolların, kısmet yolların, rızık yolların açılır. Ondan sonra dersin ki o, sen hocam ne oluyor ya? Hocam ne oluyor dersin yani. Anladın mı?
Hocam bu başıma gelen benim nedir dersin yani. Şimdi bu dua çok önemli. Oğlak, Kova ve Balık burçları otuz Eylül ile on Ekim bu duayı kaçırmıyorsunuz. Bir. İkincisi, her burca ayrı bir dua kolyesi var. Her burcun. Bak bunlar Türkiye'de ve dünyada bir ilk. Böyle bir dua kolyesi hazırlattık. Başka benzeri yok ha bunun. Kırmızı akik taşına altı ay çalıştım ben buna. Hazırlamasına. altı ay emek verdik arkadaşlarımla. Mesela Oğlak Burcu'nun duası. Oğlak Burcu'na özel bir kolye. Üzerine zaten Oğlak Burcu göreceksin. Kova burcu göreceksin. Ayrı bir dua. Balık burcu ayrı bir dua. Ha diğer burçlar Koç, Boğa, İkizler, Aslan, Başak, Yengeç, Terazi, Akrep, Yay. Hepsinin var. Ayrı ayrı. Bu dualar da böyle hani sıradan bir dua kitabından alınmış bir dua değil ha. Süleyman Aleyhisselam'dan nakledilmiş, ondan alınmış günümüze kadar ulaşmış çok eski kitaplardan bulduk çıkarttık bunları. El yazması kitaplardan. Ve bunları tekrar söyleyeyim. Kim taktıysa o okula gitmeye korkuyordu çocuk. Taktı abi korunma duasını, Allah'ın izniyle bitti. Anladın mı? Eve giremiyordu ya. Eve giremiyordu adam. Kendi evine. Birisi vardı mesela, dedi ki hocam ben tuvaletten, banyodan çıkamıyorum. Allah Allah. Çünkü banyoya giriyorum, yıkanıyorum, çıkıyorum. Üstüm, vücudum pis kaldı gibi hissediyorum diyor. Bir daha giriyorum. <coughs> Ya bir insan günde on defa duşa girer mi? Allah için soruyorum yani size. Ya bunu yaşadım hocam ben dedi ya adam. Subhanallah. Ama ne oldu? Finalde kurtuldu yani. Sen de Oğlak, Kova ve Balık burçları özellikle söylüyorum ama diğer burçlarda her burcun kendi özel duası var. Erkek, kadın, genç, yaşlı, evli, bekar hepiniz bu e, dua kolyesinden takabilirsiniz. Burcunuzun dua kolyesini e, arkadaşlar mutlaka üzerinizde bulundurun sevgili dostlar. Allah Celle Celaluhu e, sizleri de bütün kötülüklerden muhafaza eylesin. Rabbim esirgesin. Duaları ihmal etmeyin. Detaylı bilgi için nasıl alacağız, nasıl yapacağız? WhatsApp'tan bana yazın hocam. Tamam. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Selam ve dua ile.